Herkese merhaba sevgili cruise severler. Bugün sizlere Aroya Cruise serimizin bir diğer videosuyla devam ediyoruz. Karşınızdayız. Bu videolarımızda sizlere suite'lerden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu gemimizde oldukça fazla ve oldukça gösterişli güzel suite'lerimiz var. Şimdi bunlardan öncelikle birinci suite'imiz Deluxe Suite'le karşınızdayız.
Deluxe Suite, geniş ve sıcak bir ortamda deniz manzarasının keyfini çıkarmanız için tasarlandı. Size özel butler ve konsiyerj hizmeti, 24 saat oda servisi ve VIP ayrıcalıklarıyla unutulmaz bir deneyim sunuyor. Konforlu bir queen yatak ve yanında çift kişilik açılır kanepe mevcut. Banyoda hem duş hem küvet bulunuyor. Yanında da lüks banyo ürünleri, bornozlar, kısacası kendinizi şımartabileceğiniz her şey düşünülmüş. En güzeli ise mobilyalı balkonundan denizi izlemek olsa gerek. İnanılmaz huzurlu. Oda özelliklerine gelecek olursak 39 metrekare iç alan artı 6 metrekare balkonu bulunuyor. 4 kişiye kadar konaklama imkanı sağlamakta. Akıllı TV, mini buzdolabı, kahve makinesi, günlük temizlik, talep ederseniz bebek yatağı bile ekletilebiliyor. Makyaj masası gibi ince detaylar da düşünülmüş. Gemi içerisinde ise VIP ayrıcalıklara sahip oluyorsunuz. Deluxe Suite seçtiğinizde sadece odanız değil, deneyiminiz de özel oluyor. Size özel uşak hizmeti, 24 saat oda servisi, VIP lounge ve VIP restorana giriş imkanı, gösterilerde özel koltuklarda öncelikli oturma şansınız, öncelikli giriş çıkış ve valiz teslimi, bunların hepsini sağlamakta. Yani hem konforu hem de ayrıcalıklarıyla Deluxe Suite gemide ben özel hissedeyim diyenler için birebir.
Evet, sizler de artık Deluxe videonun içeriğinde neler var, hangi haklara sahipsiniz, odanızın içinde ne özellikler var, gemi içerisinde bu suite'i aldığınız için ne imkanlara sahip oluyorsunuz, bunları öğrenmiş oldunuz. Bir diğer videomuzda, bir diğer suite'imizde devam ediyor olacağız. Lütfen takipte kalın, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.